Fakir doğabilirsin, kıtlık, çamurlu sokaklar ve bu sana göre değil diyen seslerin arasında büyüyebilir. Anne babanızın hayatta kalmak için çok çalıştığını görebilirsiniz. Zamanın sevdiklerinizin hayallerini rüzgarda uçuşan yapraklar gibi alıp götürdüğünü izleyebilirsiniz. Ama işte kimsenin size söylemediği acımasız gerçek, yoksulluk bir durumdur. Ancak kötü bir zihniyet içeriden inşa edilmiş bir hapishanedir. Ve ancak şu ana kadar sizi çevreleyen her şeyden farklı düşünmeye cesaret ederseniz kaçarsınız. Zayıf fikirli insanlar her şeyde kıtlık görürler. Bir fırsata bakarlar ve riski görürler. Bir fikre bakarlar ve çok fazla iş görürler. Başkalarının başarısına bakarlar ve sanki evren sıraya girmiş gibi kıskanç hissederler. Ve her zaman en sondadırlar. Yoksul düşünmenin parayla hiçbir ilgisi yoktur. Dünyayı nasıl yorumladığınızla, aynada kendinizi nasıl gördüğünüzle ve kendiniz için neyin mümkün olduğuna inandığınızla ilgilidir. Milyoner ve sefil aynı gökyüzü altında yaşar ama farklı gökyüzü görürler. Zayıf fikirli insanlar hayatın hayatta kalmakla ilgili olduğuna inanırlar. Aklı başında olan zengin, hayatın bir savaş alanı olduğunu ve ödülün rahatlık değil başarı olduğunu anlar. Fark ceplerde değil, düşüncelerdedir. Peki en zalimi? Ancak pek çok kişi nesilden nesile aktarılan lanetler gibi kalıtsal düşünceleri taşıdıkları için kendilerini sabote ettiklerini asla fark etmiyorlar. Şunun gibi ifadeler: para mutluluğu satın alamaz. Eldeki kuş her şeye değer. Fakir doğan fakir ölür. Bu ifadeler tavsiye niteliğinde değildir, günceldir. Görünmez zincirler ve en kötü köle zincirlendiğini bilmeyendir. Çelik patronu Andrew Carnegie tek odalı bir evde büyüdü. Walt Disney, hayal imparatorluğunu yaratmadan önce her şeyini üç kez kaybetti. Thomas Edison bir ampulü yakmadan önce binden fazla kez başarısız oldu. Ayrıcalıkları yoktu. Acımasız bir zihniyetleri vardı. Küçük düşünmenin radikal bir reddi. Dünyanın kabul edilecek bir şey olmadığı, fethedilecek bir şey olduğuna dair güçlü bir inanç. Ve sen, fethetmek için doğmuş biri gibi mi, yoksa itaat etmek için doğmuş biri gibi mi düşünüyorsun? Yaratmak, inşa etmek, bir miras bırakmak için aç mı uyanıyorsunuz, yoksa sadece hayatta kalıp birinin sizi kurtarmasını mı bekliyorsunuz? Zavallı zihin bir kurtarıcıyı bekleyerek yaşıyor. Hükümet, patron, kader. Zengin akıl kimsenin gelmeyeceğini anlar. Miras yok, piyango yok, mucize yok. Ter var, cesaret var, karar var. Ve bu karar hayatınızda gerçekleşmeden önce kafanızın içinde gerçekleşir.
Fethetmeniz gereken ilk zenginlik görünmezdir. Buna zihinsel netlik denir. Kim olduğunuz, ne istediğiniz ve neden buna henüz sahip olmadığınız konusunda netlik. Kaçmayı bırakıp harekete geçmeye netlik. Tekrarladığınız her mazeretin, durgunluğunuzun duvarındaki bir başka tuğla olduğunu anlayacak netlik. Zamanın olmadığını mı söylüyorsun? Ancak yayınlar arasında gezinirken sizi hiçbir yere götürmeyen zamanlar vardır. Desteğin olmadığını mı söylüyorsun? Ancak en büyük güç kaynağı olma yeteneğini göz ardı ediyor. Şanssız olduğunu mu söylüyorsun? Ama şans, güçlülerin çabalarına zayıfların verdiği isimdir. Zayıf zihniyet kısa yollar arar. Risk almadan ödül istiyorsunuz. Ekim yapmadan hasat yapmak istiyorsunuz. Zafer istiyor ama bedelinden korkuyor. Zengin zihniyet, acı olmadan büyümenin, disiplin olmadan özgürlüğün, fedakarlık olmadan zenginliğin olmayacağını anlıyor. Bu yüzden pek çok kişi vazgeçiyor. Çünkü bolluğa giden yol sembolik bir ölümü gerektirir. Eski senin ölümü, erteleyen kimse, kim şikayet ediyor? Büyük hayaller kuran ama küçük davranan, çok konuşan ama az uygulayan, bunun ölmesi gerekiyor. Böylece yeni biri yeniden doğar. Henüz tanışmadığınız ama içeride olan ve kontrolü ele alacağı anı bekleyen biri. Etrafınıza bakın. Bugün var olan her şey, binalar, şirketler, fikirler, servet kendisini fakir olarak görmeyi reddeden birinin zihninde başladı. İmkansızın henüz denenmemiş bir şey olduğuna inanan biri, izin istemeyen biri. Bu ideal anı beklemedi. Kim ayağa kalktı ve karar verdi? Ne pahasına olursa olsun hikayemi değiştireceğim. O kişi sen olabilirsin ama seni küçük tutan düşünceleri beslemeye devam edersen bu olmayacak. Fakir biri gibi düşünerek zengin olamazsın. Seni köle olarak tutan zihniyetle bir imparatorluk kurmayacaksın. Başkalarının oyunlarını, başkalarının kurallarıyla oynayarak, başkalarının iyiliğini umarak kazanamazsınız. Sana verdikleri senaryoyu yırtıp kendi senaryonu yazmalısın. Onay aramayı bırakıp vizyon aramaya başlamalısınız. Bilinenin rahatlığını bir kenara bırakıp çelik gibi bir inançla kendinizi bilinmeyene atmanız gerekiyor. Çünkü iman öylece oturup beklemek değildir. İnanç sanki zaten gerçekmiş gibi davranıyor. İnanç, başkalarının boşluk gördüğü yerde zenginliği görmektir.
Altından eser kalmadığında bile iman kazmaktır. Peki ya o altın? Var ama o senin içinde gizli. Zavallı zihin garanti ister. Zengin zihin en büyük garantinin kendi gelişimi olduğunu anlar. Zavallı zihin hızlı sonuçlar bekler. Zengin zihin hasadın zaman, disiplin ve dayanıklılık gerektirdiğini bilerek sabırla eker. Bu bedeli ödemeye hazır mısın? Çünkü gerçek şu ki, başarının bedeli ağır olur. Erken şarj edin, yüksek şarj edin, her gün şarj edin. Ancak bu bedeli ödeyen kişi hiçbir zavallı, aklın bilemeyeceği bir şeyi keşfeder. Kişinin kendi hayatının yazarı olmasının mutlak gücü. Ancak şunu anlayın, yazar olmak mükemmel bir hikaye yazmak anlamına gelmez. Gerçek bir hikaye yazmak anlamına gelir. Gerçek. Başarısızlıklarla dolu evet ama aynı zamanda acımasız üstesinden gelmelerle de dolu. Her engeli gerekli bir bölüm olarak görmek anlamına gelir. Her sonbahar senaryonun bir parçası olarak. Her hayır, kendinize evet diye bağırmak için ihtiyaç duyduğunuz itici güçtür. Zavallı zihin başarısızlıktan zarar görür. Bunu bir karar olarak görüyor. Son bir nokta. Zengin akıl mı? Başarısızlığı hareketin kanıtı olarak görüyor. Dönmüş bir sayfa gibi. Meraklıyı kendini adamış olandan ayıran bir sınav gibi. Çünkü zenginliği arzulamakla onu inşa etmek için kim gerekiyorsa o olmaya istekli olmak arasında keskin bir fark var. Gün boyu motivasyon videoları izleyebilirsiniz. Zihin haritaları, vizyon kolajları yapabilir, aynaya onaylamalar yazabilirsiniz. Ama sadece tüketen, umut eden, hayal kuran biri gibi düşünmeye devam edersen bunların hiçbiri hayatını değiştirmez. Ekmeden, terlemeden, istediğini söylediğin şey için kan dökmeden. Fakir insanlar gibi düşünenler harekete geçmeden önce hissetmek isterler. Motive olmayı umuyorsunuz. Dünyanın hizalanmasını bekleyin. Ama dünya bekleyenlerin önünde eğilmiyor. Dünya karar verenlerin önünde eğilir. Korkmasına rağmen bunu yapanlardan, şüphede kalanlardan, kanaması olduğu halde ayağa kalkanlardan. Bunlar görünmez elitlerdir. Eski zihniyete dönmeyi reddedenler. İşin sırrı şu, gerçek zenginlik bankada başlamaz, kimlikte başlar. Bir kuruşunuz olmadan önce kendinizi zengin görmelisiniz. Banka hesabınız olmadan önce milyoner gibi davranmanız gerekiyor. Etrafınızdaki her şey kaybettiğinizi söylese bile zaten kazanmış biri gibi düşünmeniz gerekir. Çünkü dış dünya yalnızca iç dünyayı yansıtır.
İstediğinizi çekmezsiniz. Olduğunuz şeyi çekersiniz. Kurban gibi düşünürseniz sorunlarla çevrili yaşarsınız. Bir inşaatçı gibi düşünürseniz fırsatlarla çevrili yaşarsınız. Her şeyi değiştiren şey koşullar değil, oyuna hangi pencereden baktığınızdır. Henry Ford şöyle demiştir, ister yapabileceğinizi, ister yapamayacağınızı düşünün. Her iki durumda da haklısınız. Bu hoş bir ifade değil, bu evrensel bir hükümdür. Beyniniz sadık bir hizmetçi gibi davranır, İnandığınız her şeyi onaylamaya çalışır. Bunun zor olduğuna inanıyor musun? Olacak. İmkansız olduğuna mı inanıyorsun? Olacak. Ailenizde hiç kimsenin kazanmadığını, dolayısıyla sizin de kazanamayacağınızı mı düşünüyorsunuz? Tebrikler, zihniniz bu kehaneti cerrahi bir hassasiyetle yerine getirecek. Ama frekansı değiştirmeye cesaret ederseniz, zenginliğin içinizde yaşadığını onaylamaya cesaret ederseniz, miras aldığınız kıtlık inancını kırmaya cesaret ederseniz, olağanüstü bir şey olur. Yaratmaya başlıyorsunuz. Farklı yürümeye başlar, farklı konuş, farklı davran ve daha önce sizi görmezden gelen evren titreşiminize uyumlanmaya başlar. Bu sihir değil, bu fizik, bu odak noktasıdır, bu tutarlılıktır. Gerçekliğinizi sahiplenmek ve eski sizin bir daha asla sizin yerinize karar vermeyeceğine karar vermektir. Ne düşündüğünüzü değiştirin, çektiğiniz şeyi değiştireceksiniz. İnandığınız şeyi değiştirin, tahammül ettiğiniz şeyi değiştireceksiniz. Kabul ettiğiniz şeyi değiştirin. Bu tüm hayatınızı değiştirecektir. Dünyanın en akıllıların elinde olduğunu mu düşünüyorsunuz? En ayrıcalıklılardan mı? En yeteneklilerden biri mi? Hayır. Farklı düşünenlerin elinde. Farklı inananlardan. Kıtlık mantığını reddedip bolluk kanununa göre yaşamayı seçenler. Bu yasa her zaman daha fazlasının olduğunu söylüyor. Her zaman bir çıkış yolu vardır. Her zaman bir sonraki seviye vardır. Ancak bunu yalnızca kendilerini zengin sanan kişiler görebilir. Çünkü zavallı zihin sakinleşir, her şeyi kabul eder. İstediğiniz miktarda çalışın, herhangi bir rüyada uyu, her türlü bahaneye razı olur. Zenginlerin aklı sıradanlığa karşı hoşgörüsüzdür, durgunluktan rahatsız oluyor. O diğerlerinden önce kalkar, başkalarından daha fazla çalışın. Kimse onu izlemediğinde bile hareket ediyor. Çünkü o şunu anlıyor. Yapabileceğiniz en büyük yatırım kripto para birimlerine, gayrimenkule veya hisse senetlerine değil, kendinizedir.
Sefil alışkanlıklarla milyoner bir sonuç mu istiyorsunuz? Sıradan bir düşünceyle sıra dışı bir hayat mı istiyorsunuz? Hata yapmaktan, başarısız olmaktan, gülünç görünmekten korkarken özgürlük mü istiyorsunuz? Öyleyse dinle, hala bir yoksul gibi düşünüyorsun. Çünkü zengin akıl onay istemez. O inşa ediyor, paradigmaları yıkıyor. Her şeyi riske atıyor çünkü zaten içeriden kazandığını biliyor. Ve içeride kim kazanırsa er ya da geç dışarıda da kazanır. Size verilen programa göre yaşamaya devam edebilirsiniz. Sıkı çalışın, terfi almayı umut edin, hükümetin sizi kurtarması için dua edin. Veya zihninizi biçimlendirebilir, yeni bir işletim sistemini yeniden kurabilir ve yeni bir gerçeklik yaratabilirsiniz. Evet, zor. Evet, acıtacak. Ama en çok ne acı verir biliyor musun? Bir ömür boyu olabileceğinden daha azını harcamak. O geldi. Yeter artık fakirler gibi düşünelim. Artık kırıntı kabul etmek yok. Artık sizi geri iten inançların rehinesi olarak yaşamak yok. Gerçekliğin mimarının gözüyle ayağa kalkmanın zamanı geldi. Nereye gideceğini zaten bilen biri gibi konuşmanın zamanı geldi. Bu dünyaya uğruna geldiğiniz her şeyden daha azını kabul etmeyen biri gibi davranmanın zamanı geldi. Sen dev olmak için doğdun. Peki zihniniz buna zaten inanıyor mu? Çünkü asıl mücadele burada başlıyor. Sisteme karşı değil, ekonomiye karşı değil, şansa karşı değil, eski bana aykırı. Ertelemenin arkasına saklanan, rafine bahanelerle kendini sabote eden, suçu dünyaya yükleyen ve sessizce ben yeterli değilim diye tekrarlayan. Bu cümleyi yüksek sesle duymayabilirsiniz bile ama ertelediğiniz her seçimin, kaçındığınız her riskin, vazgeçtiğiniz her hedefin satırlarının arasına sızar. Bu görünmez fısıltı zavallı zihniyetin sesidir ve zehirlidir. Size doğrudan saldırmaz, sana sarılıyor, sizi uygunluğun kucağına alır, sizi güvenlik yanılsamasıyla sarhoş eder. Ancak güvenlik özgürlük değildir. Güvenlik sıradanlığın altın kafesidir. Faturaları ödeyen ama hayalleri öldüren maaştır. Ruhunuzu tüketen istikrarlı bir iştir. Hırsınızı uyuşturan şey öngörülebilir rutindir. Peki zavallı zihniyet başka ne yapar biliyor musun? Başka seçeneğin olmadığına seni ikna ediyor. Büyük hayaller kurmak kibirdir. Bu gelişme bencilliktir. Olağanüstü olanı aramak gerçekliğe saygısızlıktır. Ama dinleyin, bu alçak gönüllülük değil, bu kılık değiştirmiş bir korku.
Zihinsel sefaletin bir erdem olarak kabul edilmesidir. Bu, bilgelik kisvesine bürünmüş kıtlık kültüdür. Gerçek alçak gönüllülük şunun farkına varmaktır. Her şeyi bilmiyorum ama öğrenmeye istekliyim. Mükemmel değilim ama büyüyebilirim. En dipten geldim ama orada ölmeyi reddediyorum. Göğsünüzde devrimleri ateşleyen kıvılcım var. Lincoln'un adımlarını hareket ettiren, Edison'un motorunu çalıştıran, Mandela'nın sessizliğini sürdüren ve Steve Jobs'un vizyonunu şekillendiren şeyin aynısı. Fakir insanlar gibi düşünmüyorlardı. Yaratıcılar gibi düşünüyorlardı. Bedene bürünmüş yarı tanrılar gibi görünmez olanı elle tutulur hale gelinceye kadar şekillendiriyorlar. Başarısız oldular. Evet, eleştirildiler, küçümsendiler, ihanete uğradılar. Ama asla, asla küçük düşünmeye geri dönmediler. Ve şimdi sıra sizde. Bugün bu sözleri duymanız bir tesadüf mü sizce? Şimdi bu yansımayla yüzleşmek ne anlama geliyor? Hiçbir şey tesadüf değildir. Bu sizin çağrınızdır. Uyuyanları uyanmaya karar verenlerden ayıran çağrı, ama uyanmak acı vericidir. Çünkü uyandığınızda yalanlara inanarak kaybettiğiniz her şeyin farkına varırsınız. Korku sunağında feda edilen yılları anlayın. Başkalarının fikirlerinin ağırlığı altında gömülü olan yeteneklerinizin farkına varın. Kendinize evet diyebileceğiniz ama başkalarını memnun etmeyi seçtiğiniz anların farkına varın. Uyanış bir yastır ama aynı zamanda bir yeniden doğuştur. Yeni bir döngüye yeniden doğarsınız. Bolluğun varsayılan olduğu bir yer. Aynaya bakıp sahip olduğum en değerli varlığım benim ve her şeyi kendime yatırmaya hazırım dediğiniz yer. Artık para için değil, artık alkış yok ama onur için. Doğduğunuz gün özünüze verdiğiniz söz için gerçekten dönüşmeye gelmiş biri olarak yaşamak. Zengin akıl izin beklemez. Yolu yaratır, risk alıyor. Hayır, enerjiye, başarısızlığı ise ham maddeye dönüştürür. Zengin zihin, her zorluğun büyümenin bir maskesi olduğunu bilir. Her sınırın genişlemeye davet olduğunu, ne her acı güce dönüştürülebilir ama sadece köprüyü geri yakmaya istekliysen, B planını yok etmek, daha ileri gitmek, tavanı kırmak, döngüyü kırmak dışında her seçeneği ortadan kaldırmak. Evet, bu süreçte arkadaşlarınızı kaybedebilirsiniz, yanlış anlaşılabilir, kendinizi yalnız hissedebilirsiniz. Ama liderliğin bedeli budur ve yalnızca kendilerine liderlik edenler yeni bir gerçekliğe öncülük edebilirler. Aileniz için olsun, senin neslin için.
Dünya için. Çünkü sonuçta zenginlik sadece parayla ilgili değil, bu yaklaşık özerklik, bu şunu söylemekle ilgilidir. Zamanıma, bedenime, zihnime, seçimlerime sahibim. Kendinden daha büyük bir şey inşa etmekle ilgili, senin ötesinde yaşayan bir şey. Hala kıtlığın zihinsel hapishanesinde olanlar için bir çıkış yolu olduğunu kanıtlayan bir şey ve sen bunun canlı kanıtısın. Dünyanın daha fazla zengin insana ihtiyacı yok, daha fazla özgür insana ihtiyacı var. Ve ancak zihninizi zayıf mantıktan, sınırlı görüşten, zayıflamış öz imajdan kurtardığınızda özgür olacaksınız. Öyleyse şunu dinle, ruhun üzerine yapılmış bir dövme gibi, fakir biri gibi düşünerek asla zengin olamazsın. Hayatınızı inşa eden düşünceleri tekrarlayarak hayatınızı asla değiştiremezsiniz. Kendinizi içten içe küçültmeye devam ettiğiniz sürece asla saygı görmeyeceksiniz. Peki bu dönüşüm bugün başlıyor, şimdi. Sessiz ama acımasız bir kararla. Sanki hayatınız buna bağlıymış gibi zihinsel düzeninizi değiştirme kararı. Çünkü buna bağlı. Çünkü buna bağlı. Sıradanlıkla ticaret yapmayı bırakmak size kalmış. Her hareketinizde size kaçınılmaz olduğu söylenen kaderi yeniden yazmak size kalmış. Bu, sandalyenizden kutsal bir öfkeyle, berrak bir öfkeyle ve hayatınızın büyüklüğüne sizden başka kimsenin karar veremeyeceğine dair acımasız bir inançla kalkmanıza bağlıdır. İşte o an. Kendini ruh aynası karşısında gördüğün ve maskesiz, kalkansız, mazeretsiz sorduğun an, büyüklüğümün mimarı olarak mı yaşıyorum, yoksa hikayemin tutsağı olarak mı yaşıyorum? Cevap acıtırsa teşekkür et. Acı hala hayatta olduğunun işaretidir. Bu, yer isteyen ruhun çığlığıdır. Yangından önceki kıvılcımdır. Ve bu ateşin sende küçük olan her şeyi tüketmesi gerekiyor. Hepsi korkuyu miras aldı. Her kıtlık düşüncesi, tüm kurban davranışları, tümü uçabildiği zaman sürünen eski versiyonla bağlantılı. Bolluk içinde olmak için doğdun. Fakat bereket saklananları tanımaz, seçicidir. Tam bir teslimiyet talep ediyor. Zengin zihin her gün tek bir soruyla ayağa kalkar. Bugün beni imparatorluğuma yaklaştıracak ne inşa edebilirim? Geçmişte yaşamıyor, gelecekten korkmayın. Bir sonraki savaşın ne zaman olacağını bilmeden kılıcını keskinleştiren bir savaşçı gibi şu anda hareket ediyor. Ve kardeşim, kız kardeşimin savaşı her gün oluyor. Dikkatin dağılmasına karşıdır, rahatlığa karşı.
Çok fazla tüketmekten ve çok az hareket etmekten kaynaklanan sahte ilerleme duygusuna karşı. Daha fazla bilgiye ihtiyacınız yok, dönüşüme ihtiyacınız var ve dışarıdan gelmiyor. Beni zayıflatan zihniyetle bir gün daha yaşamayı reddediyorum dediğinizde doğar. Evet, belki de daha önce kimse sana bu gücü vermemişti. Belki kimse sana büyük düşünmeyi öğretmedi. Belki etrafınızdaki herkes size nasıl hayatta kalacağınızı öğretmiştir. Ama işte hayatın acımasız hediyesi, ilk siz olabilirsiniz. Soyunuzun dönüm noktası, kuralın istisnası, istatistiksel anormallik. Farklı düşünmeye cesaret eden ve bu yüzden her şeyi değiştiren çılgın adam. Zengin olmak gösteriş yapmak değildir. Seçeneklere sahip olmakla ilgili. Seni üzen şeye hayır diyebilmektir. Sizi yükselten şeye evet. Sizi neyin dönüştürdüğüne şimdi. Zengin olmak, sevdiklerinize vakit ayırmak demektir. Rehine olmadan yardım edebilmektir. Bu, yalnızca cesurların sözünü dinleyen bir dünyada söz sahibi olmaktır. İhtiyaçlarınıza göre değil, özünüze göre yaşamaktır. Ama bunların hiçbiri siz zavallı zihniyete savaş ilan edene kadar gerçekleşmiyor. Nefretle değil ama vicdanla, seçimle, acımasız bir disiplinle, sağlam bir temel olmadan kuantum sıçraması olmaz. Ve temel yeni bir düşünceyle başlar, yeni bir inanç, öyle bir kuvvetle yeter deniyor ki tüm evren dinlemeyi bırakıyor. Bunu hissetmeniz gerekiyor. Zenginlik, sahibi gibi düşünme cesaretine sahip olanların kaderidir. Zamanınızın sahibi. Anlatınızın sahibi, iç inşaatının sahibi. Kısa yol yok, sihirli bir formül yok, bir yol var ve adım adım, düşünce düşünce, eylem eylem inşa edilir. Ve cesaretle atılan her adımla, niyetle verilen her kararla, eski senden her vazgeçişle, kendinizin en zengin versiyonuna yaklaşırsınız. Sadece finansal olarak değil ama ruhsal olarak, zihinsel olarak, enerjik olarak farklı yürümeye başlıyorsunuz. Varlıkla gözlere bakmak, kesin konuşarak, inançla seçmek. Çünkü artık biliyorsun, yoksulluk onların kimliği değildir. Bu bir aşama, bir staj, bir ders. Ama asla ama asla bir cümle. Cümleyi bugün yazıyorsunuz ve şöyle başlıyor. Bir daha asla kendimi fakir olarak görmeyeceğim. Söyle. Sesli. Ruhla. Geçmişinin tüm ağırlığıyla ve geleceğinin tüm ihtişamıyla. Bu, kaderleri değiştiren sessiz devrimdir. Seyirciye ihtiyacınız yok, tanınmaya ihtiyacı yok. Sadece sana ihtiyacı var. Tüm hediye içeriden yandı. Öyleyse git, inşa etmek, düşmek, Levante.
Başarılı. Ve gelecekte birisi gözlerinizin içine bakıp bu kadar şeyi nasıl başardığınızı anlamaya çalıştığında sakin bir şekilde şunu söyleyin. Her şey fakir biri gibi düşünmeyi bıraktığım gün başladı.